En çok değer vermemiz gereken insan kimdir? Eşimizdir. En çok sevgimizi göstermemiz gereken insan kimdir? Eşimizdir. En çok zaman ayırmamız gereken insan kimdir? Eşimizdir, çocuklarımızdır tabii. En fazla, şimdi şöyle bir anlayış var. Dışarıda alabildiğine centilmen erkekler, alabildiğine nezaketli insanlar, alabildiğine iyi görünümlü insanlar eve gelince ağzını bıçak açmıyor. Açtığı zaman da zehir saçıyor. Böyle olmaz. Böyle Müslümanlık olmaz. Evdeki eş razı olmadıkça, evdeki eş benim iyiliğime, ahlakıma güzel, olumlu, müsbet şahitlik yapmadıkça, yolda tanıdığım, tanımadığım adamın bana musallada iyi biliriz demesinin bir anlamı yok. Beni tanıyanın şehadeti Allah katında makbul. En hayırlınız, ahlakı en güzel olanlarınız. Ahlakı en güzel olanlarınız, eşleriyle en iyi geçinenlerinizdir buyuran Peygamber aleyhissalatü vesselam'dır kıymetli kardeşler.